Tavuklarda bitler, özellikle kümeste sağlıksız koşullar ve hijyen eksiklikleri nedeniyle sıkça karşılaşılan bir parazit sorunudur. Bu küçük kan emici böcekler tavuğun derisine yerleşerek kanlarını emerler ve bu durum tavuğun sağlığını olumsuz etkiler. Bitlerin varlığı tavukların hareketlerinde huzursuzluk, tüy dökülmesi, ciltte tahriş ve anemi gibi belirtilerle kendini gösterir. Ayrıca bitler tavuklarda hastalıkların yayılmasına da neden olur. Bu nedenle bit sorununu erken tespit etmek ve etkili bir şekilde tedavi etmek son derece önemlidir. Tavuklarda bit sorununu fark etmek genellikle zordur. Çünkü bu parazitler oldukça küçük ve çoğu zaman derinin hemen altına gizlenir. Bununla birlikte tavukların davranışlarında bazı değişiklikler gözlemlenir. Bitlerin varlığına dair en yaygın belirtiler arasında tavuğun aşırı kaşınması, tüy dökülmesi, ciltte kızarıklıklar ve iltihaplanmalar yer alır. Ayrıca bitler tavuğun genel sağlığını da olumsuz etkiler. Kan emen bu parazitler tavuğun enerji seviyesini düşürerek zayıflamasına neden olur. Eğer bitler ciddi şekilde çoğalırsa anemi, kan kaybı gibi sorunlar da ortaya çıkar. Tüm bu belirtiler bit sorununun erken aşamalarda fark edilmesini sağlar. Bitler genellikle kümeste hijyen eksikliği nedeniyle hızla yayılır. Kümeste kullanılan malzemeler, örneğin saman, yataklık malzemeleri düzenli olarak değiştirilmediğinde bu parazitler kolayca çoğalır ve tavuklar arasında hızla yayılır. Ayrıca hasta ya da yeni katılan tavuklar bitlerin yayılmasında önemli bir rol oynar. Tavuğun derisindeki mikro yaralar da bitlerin yerleşmesi için uygun ortam sağlar. Bu nedenle kümeste hijyen kurallarına dikkat etmek, bitlerin yayılmasını önlemenin en önemli adımlarından biridir. Bit sorununun tedavisinde bir dizi etkili yöntem bulunur. Bunlar hem kimyasal hem de doğal tedavi seçeneklerini içerir. Kimyasal ilaçlar, tavuklarda bitleri öldürmenin en hızlı yollarından biridir. Veteriner hekimler tarafından önerilen pire ve bit ilaçları kullanılır. Bu ilaçlar genellikle sprey veya şampuan formunda olup tavuğun tüylerine ve derisine doğrudan uygulanır. Kimyasal tedavi etkili olsa da dikkatli kullanılmalıdır. Çünkü aşırı dozda kullanımı tavuk sağlığını olumsuz etkiler. Ayrıca bazı kimyasal ilaçlar tavukların et ve yumurtalarının tüketilmeden önce belirli bir süre beklenmesini gerektirir. Doğal tedavi yöntemleri de tavuklar için oldukça etkilidir. Lavanta yağı, neem yağı, çay ağacı yağı gibi doğal esansiyel yağlar bitleri uzaklaştırmada kullanılır. Bu yağlar tavukların tüylerine seyreltilmiş bir şekilde uygulanır. Doğal tedavi yöntemleri kimyasal ilaçlar kadar hızlı sonuç vermez ama daha güvenlidir ve tavukların sağlığını tehdit etmez. Kümeste hijyenin artırılması, bitlerin tedavi edilmesinde önemli bir adımdır.
Kümeste düzenli temizlik yapmak, yataklık malzemelerini değiştirmek ve tavukların uyuduğu alanları dezenfekte etmek, bitlerin yayılmasını önlemek için kritik öneme sahiptir. Ayrıca tavukların birlikte kaldığı alanlarda her gün tüy dökümünü kontrol etmek, bitlerin erken tespit edilmesine yardımcı olur. Bitlerden tamamen kurtulmak, tedavi süreci sonrasında tavukların düzenli bakımı ile mümkündür. Kümeste düzenli temizlik yapılmalı, tüyler ve cilt sürekli olarak kontrol edilmelidir. Bitlerin tekrar ortaya çıkmasını önlemek için tavukların sağlıklı bir ortamda yaşamaları sağlanmalıdır. Ayrıca tavuğun bağışıklık sistemini güçlendirecek bir beslenme programı uygulamak, bitlerin tavuğa zarar vermesini engeller. Bitlerin tekrarlamaması için kümeste izolasyon önlemleri de alınmalıdır. Yeni gelen tavuklar diğer tavuklarla birleştirilmeden önce karantina altında tutulur, bit ve diğer parazitlere karşı tedavi edilir. Böylece bitlerin kümeste yayılması önlenir. Sonuç olarak tavuklarda bit sorunu tedavi edilmediğinde ciddi sağlık problemlerine yol açar. Erken teşhis ve etkili tedavi yöntemleriyle bu parazitlerden kurtulmak mümkündür. Kimyasal ve doğal tedavi seçeneklerinin yanı sıra hijyenin artırılması da bu sorunun önlenmesinde önemli bir rol oynar. Tavukların sağlıklı bir şekilde yetişmesi için bu tedavi ve önlemler düzenli olarak uygulanmalıdır.